Felillahül hüccetul bâliga. Tam ve kesin delil Allah'ındır. Fanzur ila âsâr rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadir. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Bunu yapan elbette ölüleri de öylece diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm kul yuhyiyellezî enşâhâ evvele merre ve huve bikulli halkın alîm. Çürümüş kemikleri kim diriltecek dedi. Sen de de ki onu ilk önce kim yaratmışsa tekrar o diriltecek. O her şeyin yaratılışını hakkıyla bilendir. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekum inne zelzeletes sâati şey'un azîm. Yevme teravnehâ tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at ve teda'u kulle zâte hamlin hamleha ve teran nâse kusukârâ ve mâ hum bisukârâ velâkinne azâballâhi şedîd. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Kıyamet gününün zelzelesi muhakkak ki pek büyük bir şeydir. Onu gördüğünüz gün her bir emzikli kadın emzirdiğini unutur. Her bir hamile kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da sarhoş görürsün. Halbuki onlar sarhoş değillerdir. Lakin Allah'ın azabı pek şiddetlidir. Allahu la ilahe illa huve leyecma'annekum ila yevmil kıyameti la raybe fihi ve men asdaku minallahi hadisa. Allah Teala ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Andolsun ki geleceğinde şüphe olmayan kıyamet gününde o sizi kabirlerinden toplayıp diriltecektir. Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır? İnnel ebrâre lefî na'im ve innel füccâre lefî cahîm. İhlas ile kulluk edenler nimetlerle dolu cennet içindedir. Günaha dalan kafirler ise cehennem ateşindedirler. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu esqâleha ve kâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddisu akhbâraha bi enne rabbeke evhâ leha yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yarah.
Ne zaman ki yer müthiş bir sarsıntıyla sarsılır ve yeryüzü bütün ağırlıklarını dışarı çıkarır ve insan ne oluyor buna der. O gün yeryüzü üzerinde herkesin ne iş yaptığını haber verir. Çünkü Rabbin ona konuşmasını emretmiştir. O gün insanlar yaptıklarının karşılığını görmek için hesap yerinden bölük bölük dönerler. Kim zerre kadar bir iyilik yaparsa onun mükafatını görür. Kim zerre kadar bir kötülük yaparsa onun cezasını görür. El-Kâri'atu mel-kâri'ah ve mâ edrâke mel-kâri'ah. Yevme yekûnun nâsu kel-ferâşil mebsûs ve tekûnul cibâlu kel-ihnil menfûş. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. Çarpacak olan felaket. Nedir o çarpacak olan felaket? Çarpacak olan felaketin ne olduğunu bilir misin? O gün insanlara ateşe çarpıp yere serilmiş pervanelere döner. Dağlar ise atılmış rengarenk yün gibi olur. Nizamı ağır gelen hoşnut olacağı bir yaşayış içindedir. Mizanı hafif gelenin sığınacağı yerde haviyedir. Haviyenin ne olduğunu bilir misin? O kızgın bir ateştir. Lillahi gaybus semavati vel ardı ve ma emrus saati illa kelemhil basari ev huve akrab. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. Göklerin ve yerin gizliliklerini bilmek Allah'a mahsustur. Kıyametin gerçekleşmesi ise göz açıp kapanıncaya kadar yahut ondan daha yakındır. Şüphesiz ki Allah'ın kudreti her şeye yeter. Daha bunlar gibi ayat-ı beyinat-ı Kur'an'ı dinleyip amenna ve saddakna diyelim. Amentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun ve ennel cennete hakkun ve nâre Hakkun ve enne şefaate hakkun ve ennel münkere ve nekiran hakkun ve ennallâhe yeb'asu men fil kubur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah Teala'dan geldiğine, ölümden sonra dirilişin hak olduğuna, cennetin hak olduğuna, cehennem ateşinin hak olduğuna, şefaatin hak olduğuna, münker ve nekirin hak olduğuna, Allah'ın kabirdeki ölüleri tekrar dirilteceğine iman ettim. Allahümme salli ala eltafi min eşrefi ve ekmeli ve ecmeli semerati tubai rahmetikelleti erseltehu rahmeten lil alemine ve vesiletin livusulina ile ezyeni ve ahseni ve ecla ve a'la semerati tilke tubail mütedelliyeti ala daril ahireti eyyil cennet. Allah'ım Tuba-i rahmetinin en latif, en şerif, en mükemmel ve en güzel meyvesi olan, alemlere rahmet olarak ve cennet demek olan dar-ı ahireti gösteren şu Tuba ağacının en süslü, en güzel, en parlak ve en âli semerelerine vesile-i vusulumuz olarak gönderdiğin zata salat ve selam et. Allahümme ecirna ve ecir valideyna minen nar ve adkhilna ve adkhil valideyna el cennete ma'al ebrar bicahi nebikel muhtar amin. Allah'ım bizi ve anne babamızı ateşten koru. Bizi ve anne ve babamızı ebrar ile beraber seçkin peygamberinin hürmetine cennete dahil et. Amin. Ey şu Risale'yi insaf ile mütalaa eden kardeş, demen için bu 10. sözü birden tamamıyla anlayamıyorum ve tamam anlamadığın için sıkılma. Çünkü İbn Sina gibi bir dahi hikmet el haşru leyse ala makayise akliye demiş. İman ederiz fakat akıl bu yolda gidemez diye hükmetmiştir. Hem bütün ulema İslam haşir bir meseleyi nakliyedir, delili nakildir, akılla ona gidilmez diye müttefikan hükmettikleri halde elbette o kadar derin ve manen pek yüksek bir yol birdenbire bir cadde-i umumiye akliye hükmüne geçemez. Kur'an-ı Hakîm'in feyziyle Ve Halık-ı Rahim'in rahmetiyle şu taklidi kırılmış ve teslimi bozulmuş asırda o derin ve yüksek yolu şu derece ihsan ettiğinden bin şükür etmeliyiz. Çünkü imanımızın kurtulmasına kafi gelir. Fehmettiğimiz miktarına memnun olup tekrar mütalaa ile izdiyadına çalışmalıyız. Haşre akılla gidilmemesinin bir sırrı şudur ki, Haşr-ı Azam, İsm-i Azam'ın tecellisiyle olduğundan, Cenab-ı Hakk'ın İsm-i Azam'ının ve her ismin azami mertebesindeki tecellisiyle zahir olan ef'al-i azimeyi görmek ve göstermekle Haşr-ı Azam bahar gibi kolay ispat ve kat'i izan ve tahkiki iman edilir. Şu 10. sözde Feyz-i Kur'an ile öyle görülüyor ve gösteriliyor. Yoksa akıl dar ve küçük düsturlarıyla kendi başına kalsa aciz kalır, taklide mecbur olur.